Hoş geldiniz sevgili Oğlak Burçları. Ağustos ayı rehberliğinizi alıyor olacağız kartlar aracılığıyla. Kanala abone olduğunuz için, yorum ve beğeni bıraktığınız için teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi melek kartlarından destek alarak başlayacağım. Güneşiniz, ay burcunuz ya da yükseleniniz Oğlaksa bu video için, e, sizler için olacak bu video. Konuşamadım. <laughs> Kusura bakmayın. Evet, hazırsanız başlıyorum. Tekamülünüze en uygun yanıtlar olmasına niyet ediyorum. Ve genelde sonda söylüyorum ama aklıma gelmişken söyleyeyim. Burada duyduğunuz, burada gördüğünüz tüm mesajlardan çok daha güzelleri hayatınızda gerçek bir şekilde, somut bir şekilde bulunsun diyorum. Ve hazırsanız başlıyorum. Evet. Işık Köprüsü, manevi bağlantı, spiritüel yolculuk ve aydınlanma geldi sevgili Oğlak burçları. Yüksek benliğinizden de mesajlar alacağım. Videonun sonunda onları da paylaşıyor olacağım. Bakalım yüksek benliğinizden mesajınız neler? Aa, şunlar elimden düştü ama şu bizimle devam ediyorum. Şu da geldi. Başka var mı? Bir tane daha geldi. Başka var mı? Şu da gelmek istedi ve bıraktım. Evet. Yüksek benliğiniz sesini duyurmaya çalışıyor. Hadi bakalım. Şimdi klasik tarot destemizde devam edelim. Tılsım Şövalyesi, Kader Çarkı, Tılsım Dörtlüsü, Dünya Kartı, Kılıç Ası ve Keşiş. Şu şöyle yerleştireceğim. Evet. Ağustos ayının ilk periyoduna baktığımızda, özellikle ilk on günü değerlendirdiğimizde aslında böyle e, maddi konuları konuşarak başlayacaksınız sevgili Oğlak burçları. Kader Çarkı burada size özellikle maddi anlamda fırsatlar sunuyor olacak. E, buradaki enerjileriniz genelde aslında var olanı korumakla ilgili. Çünkü Oğlak Burcu çok böyle riskleri de e, sevmez ama disiplinli bir şekilde de hareket eder. Burada biraz daha aslında e, sahip olduklarınızı koruyarak ilerleyeceğinizi görüyorum. E, ardından aslında belki de bu maddi konular her neyse burada keskin bir çizgiyle ilerleyip bir başlangıç yapacaksınız. Çünkü burada özellikle maddi anlamda keşfettiğiniz konularla ilgili Daha önce yaptığınız, belki aldığınız derslerle ilgili aslında bir uyanış e, mesajı alacaksınız muhtemelen. Kendinizle ilgili keşfettiğiniz bir e, konu olacak ve bu sizi özellikle e, tamamlanma enerjisine doğru götürecek. Dünya kartı aynı zamanda Satürn'ün kartıdır. Dolayısıyla burada özellikle geçmişten öğrendiğiniz derslerle e, yeni kararlar alarak ilerleyeceğinizi söylüyor kartın mesajı. Devam ediyorum. Kılıç yedilisi. Buraya dikkat etmemeniz gerekecek sevgili Oğlak burçları. Özellikle e, Ağustos ayının ikinci dönemini değerlendirdiğimizde etrafınızdan dönen oyunları fark edebilirsiniz. E, sizinle ilgili kötü, negatif düşünen kişileri fark edebilirsiniz. Ama bunlar için e, sizin de zaten aslında kendi odağınızda kalarak bunun için yapacağınız eylemler olacak. Yani bu tarafa enerjinizi akıtmaktan ziyade bunu fark edip yine kendi yolunuzda kendi eylemlerinizle devam edeceksiniz. Kendiniz için alacaksınız aksiyonlarınızı ve bu sizi aslında maddi anlamda da doyuran bir enerjiye doğru ilerletecek. Bence de doğru olanı yapıyor olacaksınız. Eğer yapmamak gibi bir fikir gelirse bu videoyu hatırlayın lütfen. Enerjinizi buraya değil kendinize ve kendi hedeflerinize odaklanarak ilerleyeceğiniz bir ikinci on günlük periyot olsun sizin için. Bu çünkü size de çok güzel gelecek. Özellikle maddi anlamda kendinizi daha iyi hissedeceksiniz, daha değerli hissedeceksiniz, daha tatmin olmuş hissedeceksiniz bu anlamda. Devam ediyorum. Kılıç beşlisi. Evet. Sevgili Oğlaklar, ikinci dönemde özellikle onundan sonraki süreçte hem e, kılıç yedilisi kartı geldi hem kılıç beşlisi kartı geldi. Bunlar hem aslında etrafınızda dönen oyunlar hem e, size zarar vermeye çalışan kişiler. E, siz de aynı şekilde onlara cevap vermeye çalışıyor olabilirsiniz. Özellikle ikinci dönemde. E, bunun için aslında e, çabaya girmemek, burada kendinizi önceliklendirmek, kendinize odaklanmak sizi daha iyi e, bir hale getirebilir. E, size daha güzel e, fırsatlar ve kazanımlar sağlayacaktır. Burada özellikle alanınızı, sınırlarınızı keskin bir şekilde çizerek ilerleyeceğinizi görüyorum sevgili Oğlaklar. Devam ediyorum. Üçüncü periyotta bakalım sevgili Oğlak burçları için şöyle bırakacağım.
Çok güzel. Kendi enerjinizde kalmaya devam ettikçe aslında, e, hem, e, alma verme dengesini sağladığınız ilişkilerle devam edeceksiniz. Hem kendinizi en azından, e, değer anlamında, maddi anlamda daha iyi hissedeceksiniz ve bu burada da aslında, e, ayın sonuna doğru ilerlerken güzel bir başlangıç yapacağınızı görüyoruz sevgili oğlaklar. Devam edelim. Ve bu sizi aslında imparator enerjisine taşıyacak bir, e, hamle olacak gibi görünüyor. E, odağımızı aslında kendimize verdiğimizde, sınırlarımızı güzel çizdiğimizde, e, kendimizi bencillikle önceliklendirme arasındaki o ince çizgiyi koruyarak aslında açığa çıktığımızda, e, hayat çok başka akmaya başlayabiliyor. E, tebrik ediyorum sizleri. E, umarım bu akıştan çok daha güzel bir akışla geliyor olur, e, Ağustos ayı sizin için. İmparator enerjisinden sonra gelen kılıç üçlüsü aslında üçüncü ilişkilerinizi, üçüncü ilişkilerinizle ilgili yaşanabilecek ya da üçlü ilişkilerle ilgili yaşanabilecek, e, problemleri gösterebilir bize. E, bu aynı zamanda aldatma aldatılma kartıdır ama aşkla ilgili çok böyle bir şey alamadım sizin, e, bakımınızda. Zaten hani daha çok genel bir açılım oluyor. Kolektife niyetle alıyoruz. Burada her birinizin hikayesi de kendine has. E, bireysel bakımda belki, e, farklı konulara da odaklanabiliyoruz. E, Kılıç üçlüsü kartının ardından değnek şövalyesi geldi. Üçüncü ilişkilerle ilgili bir uyarı aslında bu bizim için. E, ama burada her ne yaşanacaksa aslında bunun üstesinden zaferle yola çıkacağınız, e, kendinizi daha iyi ifade ettiğiniz, belki, e, bir aslında ateş elementi gibi harekete geçtiğiniz, yani, e, koç gibi, koçun enerjisi gibi, aslan yay enerjisi gibi bir enerjiyle açığa çıkacağınızı, e, yani ateş elementiyle hareket eden, e, kendini ifade eden, girişimcilikte, yani girişimde bulunabilen bir enerjiyle açığa çıkacaksınız. Bu özellikle neyden kaynaklanıyor diye sormak istiyorum sizin adınıza. Bu özellikle bazılarımız için, e, bir kupa kraliçesiyle ilgili, e, bir yaşanan durum söz konusu olabilir. Üçüncü kişilerden birisi kupa kraliçesi olabilir. Aşk hayatınızdaki, e, kupa kraliçesi olabilir. Su grubundan dişil enerjilerin öne çıktığını görüyoruz. Balık, akrep, yengeç, e, burçlarında olabilir ya da haritasında su elementi hakim birileri olabilir.
E, mesajımız bu şekildeydi. Ağustos'u Oğlak Burçları nasıl kapatıyor? Son bir kart almak istedim. Çok güzel. Dengeli ilişkilerle, şurada zaten yakaladığınız alma verme dengesiyle birlikte ikili ilişkilerinizde özellikle e, aşk hayatınız için de bir mesajdır bu. Dengeli ilişkiler kuracağınızı ve o dengeyi koruyacağınızı gösteriyor. Tabii bakalım Eylül ayı size neler getirecek, onu Ağustos'un sonu gibi e, paylaşıyor oluruz sizlerle. Yüksek benliğinizden de mesajlarımızı alalım. Kalbin çağrısı. Kalbinizin sesini dinleyin. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen hislere kulak verin dedi. Fikirleriniz evrenden ilham alıyor. Yaratıcılığınızın zirvesinde ve enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Kendinize inanın dedi. Şöyle bırakalım. Mutluluk kartı. Pozitif enerji etrafınızda ve içinize doğru akıyor. İyimser olun. Size doğru gelen pek çok iyilik var dedi. Çok güzel. Ayçiçeği de çok güzel. Bakalım. Özgünlük dedi. Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Bu özgürlüğünüzün ilk adımı dedi. Ben bunu buraya bırakmak istiyorum. Özellikle kendinizle ilgili yaşayacağınız farkındalıkla birlikte tamamlanma hissini yaşayacaksınız demiştik. Bu tamamlanma tabii ki size artık hangi alanlarda kendinizi daha bağımlı hissediyorsanız, hangi alanlarda özgürlük ihtiyacınız varsa özgürlük ve özgünlük burası için ışık olacak gibi görünüyor. Buradaki keskin çizgilerle alanınızı korumak, alınmış dersleriniz üzerinden geçerek doğru adımları atmak sizi daha iyi bir noktaya taşıyacaktır sevgili oğlaklar. Açılımımız bu şekildeydi. Şifa olsun diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.